Türkmenistan'dan gelip de üniversite okumak isteyen öğrenciler için acil bir duyurumuz var. Tabii Türkiye içinde olanlar da olabilir ama Türkmenistan'dan gelecek olan öğrenciler için de acil bir duyuru. Gelişim Üniversitesi Türkmenistan'ın listesinde olan bir üniversite. Herkes biliyor ve bu yıl kayıtları çok erken dolmuştu. Şimdi bu fiyatları Türkmenistan listesinde olup da en uygun olan üniversiteden bir tanesi Gelişim Üniversitesi. Vizeler için çok kolaylıklar yapıyor üniversite yetkilileri. Sizin istediğiniz evrakları, konsolosun istediği evrakları size çok hızlıca ve eksiksiz olarak bir kere size ne yapıyor? Ulaştırıyor ki zaman az kalmışken bir an önce kaydını yaptırın diye. Ve İstanbul'a geldiğiniz zaman göreceksiniz ki İstanbul'da Avcılar'da yerleşkesi. Dün gittim gördüm orayı. Yerleşkesi Avcılar'da ve çok kolay metrobüse yakın bir yerleşkesi var. Üniversite içinde Asya'dan, Afrika'dan, Avrupa'dan o kadar çok öğrenci çeşitliliği var ki eğitim alırken birçok ülke vatandaşıyla da aynı alanda eğitim alacaksınız. Aynı salonda eğitim alacaksınız. Arkadaşlarınızın çoğu hep yabancı olacak. Onun için ne olacak? Dünya ölçeğinde bir eğitim alırken bir de arkadaş çevreniz oluşacak. Dünyanın farklı ülkelerinden. İşte bütün bu kıstasları, bütün bu verileri ele aldığımızda Gelişim Üniversitesi öne çıkıyor ve çok az kayıtlı yerimiz var. Çok az var. Evet, Türk Permit'e özel bu şeylerden, kontenjandan yararlanmak istiyorsanız hemen aşağıdaki numarayla iletişime geçin. O sınırlı kontenjandan siz de yararlanın.